Antalya Oyuncak Müzesi dünyadaki sayılı oyuncak müzelerinden birisi olarak burada inovasyonu sağlamak adına sadece oyuncak satın almalar yapmıyoruz. Zaman zaman bağışçılarımız da destek oluyorlar. Bunlardan bizim için çok değerli olan Rusya Moskova bölgesi Sergey ilçesinde bulunan Polonezköy Rus oyuncaklarının doğduğu köy olarak nitelendirebileceğimiz bu köyden yetişen sanatçı Elena Hanım Rusya Oyuncak Okulu'ndan bize 33 adet oyuncak bağışladı.
Я часто бываю в Анталии и, гуляя по улочкам Анталии, увидела музей, зашла в него.
Antalya'ya çok sık geliyorum. Sokaklarda gezerken müzeyi fark ettim. Çok beğendim müzenizi.
Мне очень понравился музей.
Fakat Rus oyuncaklarının çok az miktarda olduğunu fark ettim. Rus kültürünü yansıtan oyuncak eklememiz gerektiğini düşündüm.
Я думаю, что теперь культурные связи Россия-Турция будут продолжаться, и это послужит дальнейшему развитию.
Moskova'ya 70 kilometre uzakta bulunan bir kasabadan geliyorum ve müzenize 100 yıldan çok geleneği olan bir oyuncak koleksiyonunu buraya bağışladım. Türkiye ile Rusya arasındaki bağların varlığına inanıyorum ve bu bağışlar sayesinde daha da gelişeceğine ve güçleneceğine inanıyorum.
Я думаю, что теперь культурные связи Россия-Турция будут продолжаться, и
Oyuncak Müzesi dünyanın birçok yerinden birçok kültürlerin oyuncaklarını barındırmaktadır. Bu noktada biz bunu çok kıymetli buluyoruz. Elena Hanım'a ve Rusya Oyuncak Okulu'na Antalya Büyükşehir Belediyesi adına çok teşekkür ediyoruz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.